Hey! Woo! <laughs> Woo! Hadi dondurma satalım. Merhaba. Evet. Ah! Dondurmacı geldi. Dondurmacı geldi. Dondurma geldi. Lezzetli dondurmalarım var. Dondurma, lezzetli dondurmalar.
Dondurma? Merhaba.
Merhaba.
Çikolata dondurma.
Üç lira lütfen.
Üç dolar mı?
Evet.
Yo, teşekkürler.
Oh. Dondurma bir lira. Ucuz dondurmalarım var. Dondurma bir lira. Merhaba. Teşekkür ederim.
Bir buzlu dondurma.
Bir lira lütfen. Ay.
Ne?
Bye bye.
Bye.
Hello.
Hmm. Oh.
<sighs>
<laughs>
Gaby, oyun oynamak ister misin?
Ne oyunu?
Şimdi göstereceğim. Halka Geek oyunu.
Vay.
Hazır mısın?
Evet, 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 evet.
Hadi.
<laughs>
Oo. <laughs> Bir, üç.
İki. <laughs>
Aa, evet.
Oh.
Oh.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Tamam, sonuncusu.
Hayır.
Bir, iki, üç. Hayır.
<laughs>
Oh.
İlginç bir fikrim var.
Göster bana.
Lol bebek. Ne? Yeah! Bir şey buldum. <laughs>
Oh.
Buldum.
Boyama defteri buldum.
Hadi bir daha deneyelim.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. <laughs> Hadi deneyelim.
<laughs> Bir, iki, üç.
<laughs>
<laughs> Bir, iki. <laughs> Bir, iki, üç. <laughs> Baksana.
<laughs> Bu kez ne var?
Alex bana ver.
Burada çıkartmalar var, gördün mü?
Ho, ho! Merry Christmas!
Gaby, komik kıyafetin var mı?
Bekle.
<laughs> Bu komik.
<laughs>
Benim de eğlenceli kostümüm var. <laughs>
Vay.
Oho, hadi zıplayalım.
<laughs>
Vay be. Gaby, kim olduğunu biliyor musun?
Biliyorum, bu bir el.
Evet, Elf'im. Noel Baba'nın yardımcısıyım. <laughs> Bye bye.
Bye bye. Linke basın.
Like'a bas.